Of. En iyisi Minka'yı çağırıp bir şeyler yapayım. Çok ama çok sıkıldım. Of, şu telefonum nerede? Kesin buralardadır. Of, bakalım. Burada mı? Hı, burada. Hı. Pardon. Alo. Minka. Bana gelmeye ne dersin? Olur. Çok iyi olur hem de. Tamam o zaman şimdi bekliyorum. Hemen gel. Çok canım sıkılıyor. Bir şeyler icat etmeyi ne dersin nasıl? O daha da iyi olur. Tamam o zaman, tamam. Ben kapatıyorum. Çıkırt. Oley. Minka geliyor, Minka geliyor, Minka geliyor, Minka geliyor. Minka geliyor. Kapı çalıyor. Hemen bakayım. Kesin Minka'dır. Kesin Minka'dır. Ah. Kim o? Kim o? Benim, benim Minka. Açıyorum. Gel. Geldim. Aa, pardon. Bir şey olmaz. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hadi içeri geçelim. Tamam, geçelim. Ne yapmayı planlıyorsun? Hiçbir fikrim yok tatlım. Aslında ben biliyorum. Hani bizim şu küçük bilgisayarlar var ya, şu devlerin kullandığı, yani insanların kullandığı, onun büyük bilgisayarını yapabiliriz. Gerçek mi? Tabii ki de evet. Tamam o zaman hemen internetten araştırayım. Araştırmaya gerek yok. Ben bir tane fotoğrafını görmüştüm mesela. Bir tane fotoğrafını göstereceğim. İşte ne kadar ilginç mi? Ne kadar ilginç bir telefon bu. Evet, öyle bir telefon işte. İşte öyle bir bilgisayar. Heh, işte telefon demişim, bilgisayar. Neyse, hemen başlayalım. Tamam, hemen başlayalım. 5 saat sonra. Çok güzel. İnanılmaz bir bilgisayar oldu. Baksana, çok güzel oldu. Hatta burada yürünebiliyor ve tuşları da basabiliyoruz burada da. Burada da geziyoruz. Buz pateni. Burada da tuşlar var. Çok güzel bir bilgisayar oldu. Aynen ben de bayıldım. Hadi kapatalım. Aa.
Kadar güzel. Evet, videoyu durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Özür dilerim. Evet, bu çok güzel oldu. Uf. Hemen Winnie'yi arayalım. Niye Winnie? Saskia'yı arayalım. Hayır, Winnie. Saskia. Winnie. Saskia. En iyisi biz ikisini de aramayalım. Hatta ikisini de arayalım. Hatta hepsini arayalım. Aynen, hadi. Herkes aradıktan sonra. Gelecekler. Herkes geliyor. Bu inanılmaz bilgisayarı herkes merak ediyor. Oo, biz tabii ki de güzel yaparız. Ya o yüzden merak ediyorlardır. Neyse, hadi inelim aşağıya. Bahçeye. Tamam. Uhu! Ben de geliyorum. Aha! Biz deli miyiz? Niye atladık ki direkt? Bilmiyorum. Çimler niye mor? Ben mor rengini sevdiğim için. Vay, mor rengini seviyor musun sen? Evet, seviyorum ama düşüyorum hep. Tamam. Neyse, gelirler şimdi. Gel şurada bekleyelim. Oh. Ah, dikkat et biraz Minka. Tamam, özür dilerim. Of, gelirler değil mi? Gelirler, gelirler. Aa, bak kimler geliyor. Kimler geliyor? Baksana. Zoe ile Saskia geliyor. Oo. Merhaba. Nereye park edelim? Şuraya park edebilirsin. Hop. Hadi gel Saskia, geliyorum. Geldik. Evet, ne diyecektiniz? Herkes gelince göstereceğiz. Evet. Baksanıza, herkes geliyor. Aa, evet, herkes geliyor. Hemen al. Hadi hemen yukarı çıkalım. Hadi gelin. Daha gösterecek çok. Ah, kafamı da vurdum. Hadi gelin, yukarı gelin. Yukarı gelin. Tamam, yukarı geliyoruz. İşte bu. Açalım hadi gel. Sen aç. Bakın. Wow, süper. Süper ötesi bir bilgisayar. Evet, kendimiz yaptık. Değil mi? Evet, biz yaptık. <clears throat> Nasıl olmuş? Çok güzel.